FMK Karavan'dan hepinize merhabalar. Şimdi Eskişehir'deki karavan imalat atölyemize yeni bir aracımız geldi. Peugeot Boxer 2014 model 15 metreküp. Gıcır gıcır pırıl pırıl bir araç. Daha önce yapmaya başladığımız Mercedes Sprinter araca göre onun tabii içinin komple soyulması gerekiyordu. Kasasında ufak tefek kırıklar, dökükler, ezikler, çizikler vardı. Bu aracın kasası da pırıl pırıl. İçinde bizi çok fazla uğraştıracak bir şey yok. Sadece içinde birkaç tane kaplamayı sökeceğiz ve birazdan bu aracın kaplamaları sökme videosu, daha sonra da elektrik tesisatı döşeme videosu, daha sonra da izolasyonla başlıyoruz. İnşallah bu aracımız da bir aya kadar pırıl pırıl tam döşemeli tüm aksamı ile birlikte güzel bir karavana dönüşecek. Bunlar baktığınızda Peugeot Boxer, Citroen Jumper ve Fiat Ducato. Bunlar aynı şase, aynı kasa üzerine 3 tane farklı markada üretilmiş araçlar. Yani Fiat Ducato olsun, Boxer veya Jumper olsun, bunları birebir aynı araç olarak düşünebilirsiniz. Sadece logolar ve göğüste bir iki tane dizayn farklılığı söz konusu. Şimdi birazdan aracın içine geçip hem size aracımı tanıtmak istiyorum hem de neler yapılacak bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Buyurun. Şimdi aracımıza baktığımızda araç 3 kişi kapasiteli 2014 model Peugeot Boxer. Yani ön göğüs vesaire baktığınızda gıcır gıcır araba bayağı diri duruyor. Öyle fazla yük görmemiş güzel bir araç. Ruhsatta 3 kişi olarak geçmekte. Şimdi birazdan yapacağımız işlerden bir tanesi şurada gördüğünüz ön şoför kabiniyle arka tarafı ayıran şu bölmeleri kaldıracağız ve yavaş yavaş araç elektrik tesisatı döşemesine ve izolasyona hazır hale gelecek. Tabii bu aracın tek defosu klimasız olması. Ön göğüs kliması yok ama buna en yakın zamanda hemen bir tane klima taktıracağız. Klimasız olmaz tatile gidilen yerlerde. Araç zaten yani baktığınızda Mercedes olsun veya başka Volkswagen araçlarla karşılaştırdığımızda Bu PSA grubu Jumper, Ducato ve Boxer araçlar karavana dönüşüm için en uygun araçlar aslında. Çünkü aracın alt tarafındaki eni neyse üst tarafına doğru çok fazla bir en kaybetmeden kutu gibi dümdüz şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Diğer araçlarda maalesef alt taraf 1.90 iken üst taraf neredeyse 1.65'lere falan inebiliyor. Onlar dezavantajlar. Bu sebepten dolayı en çok bu arabalar kullanılmakta karavana dönüşüm için. Bunların 15 metreküpleri var, 17 metreküpleri var. Artık onlar ihtiyaca göre değişiyor. Bizde bir tane 17 metreküp var. Şimdi de 15 metreküpün çalışmasına başlıyoruz. Dilerseniz aracın arka kasasını da sizlere göstermek istiyorum. Ondan sonra da şu bölmeleri kaldırma işlemine başlıyoruz. Haydi geçelim. Evet, aracın içine girdiğinizde zaten dikkat ederseniz görüntülerde de görüyorsunuzdur. Her yer pırıl pırıl. Yani aracın kasasında neredeyse hiç ezik, vuruk vesaire yok. Yani 6 yaşında bir araç için çok iyi, çok çok iyi durumda bir kasa. Diyeceksiniz ki yani belki aklınıza geliyordur. Niye işte 5 yaşında 6 yaşında araçlar kullanıyor? Arkadaşlar maalesef Türkiye'de 5 yaşından genç, yani 5 yaşını doldurmamış bir araç eğer ki karavana dönüştürülmek istese, eğer ruhsat değişim aşamasına gelindiğinde %150'den fazla bir ÖTV çıkmakta. Bu yüzden dolayı 5 yaşından genç arabalar karavan için kullanılmamakta. En az 5 yaşını doldurmuş olan araçlar. Yani şu anda 2014-2015 en genç kullanabileceğiniz araçlar karavana dönüşüm için. Şimdi yapacağımız işlem şuradaki şu kaplamaları çıkartmak ve ön taraftaki şu bölmeyi ortadan kaldırmak olacak. Zaten yerde gördüğünüz bu malzemeler vesaire bizim hem araçta kullanılacak yaşam aküleri ve tepeye kurulacak olan güneş paneli sisteminin kendisidir. Bunlar birazdan buradan kaldırılacak.
Bunun soyma işi çok çabuk bitti. İçinde zaten çok fazla bir şey yoktu. Bir iki tane şimdi içeride ampul var vesaire. O kablolar da sökülecek ve bu artık karavana dönüşmeye direkt hazır demiştim size. Kasası çok temiz, pırıl pırıl bir araç. Şurada şu plastiği de söktüm mü bu iş tamam. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde bu aracın ilk elektrik tesisatları döşenecek. Sağa sola gönderilecek olan kablolar, kablo döşemelerini yapacağız. Daha sonraki bölümlerde tabii panel döşemeleri vesaire olacak. Ondan sonra izolasyon vesaire ardı ardına gelecek. Bu Peugeot Boxer 15 metreküp karavana dönüşüm hikayesi bu aracın başlamış oldu. Eğer ki videolarımızı takip edip kanalımıza abone olursanız sizler de bu maceranın, bu sürecin bir parçası olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Karavanla kalın.